Evet, her şey hazır. Play diyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi ellerimiz böyle oldu. Şimdi evi kaldırıyoruz ve... Aa, olmadı.
Korkmam, belki de yanlış görmüş olabilirim.
Nah korkmazsın.
Şöyle bir bakayım, evde kimse yok gibi ya. Aa, kapı sesi geliyor. Kaçmalıyım. Yat yat yat, bir daha asla su iç.
Allah çarpsın, altıma sıçtım.
Aga ne? Aga ne oluyor sana aga?
Ketçabımız burada. Gördüğünüz gibi paket hiç açılmadı. Ya sonra yanlış anlaşılma olmasın. Paketi açıyoruz. Dişimizle açıyoruz. Evet. Kaşığımız dolduruyoruz. Allah belanı ya. <laughs> Ya ben niye güldüm ya? O kadar da komik değildi ya. Alt tarafı mouse sesi vardı ya.
Oh my God!
Adam öldü ama.
Anne, melekler uçar mı?
Uçar tabii evladım.
Peki bizim hizmetçi kız neden uçmuyor anne?
Bizim hizmetçi kız niye uçsun oğlum?
Oha.
Babam ona hep meleğim diyor ama.
Bu cezamızda şişeye oturma olsun. Evet.
İçine de siner, tenime de geçirirsem seni ellerime pervane döne döne itaatkar bir köle.
Neler geçiyor aklımdan, tövbe tövbe.
Aga ne oluyor sana aga?
Oh anam canım çok yanıyor. Anne canım çok yanıyor, duramıyorum. Ay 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 ay. Dünyam dönüyor tersine, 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 dışarı.
Adam öldü. Oh my God!